Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah AKIN, geleceğin teminatı gençlerin manen sağlam bireyler olarak yetiştirilmesi gerektiğini söyledi.
Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah AKIN gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Gençlere yönelik manevi eğitimlerin verilmesi gerektiğini dile getiren Başkan AKIN, bir ülkenin geleceğinin teminatı olan gençlerimizi manen sağlam, bilgili ve akıllı bireyler olarak yetiştirmek için kolay para kazanmaya teşvik edici kumar, şans oyunları ve benzeri kaldırılmalıdır. Uyuşturucu, içki, sigara ve benzeri her türlü bağımlılık yapıcı maddelere karşı mücadele edilmelidir. Fuhuşu suç olmaktan çıkaran yasalar değiştirilmelidir. Son derece stratejik olan eğitim sistemi paralı olmaktan çıkarılmalı ve devlet eliyle en modern ve en etik tekniklerle verilmelidir. Manevi tahribata yol açacak her türlü yayına karşı mücadele edilmelidir, dedi. Başkan AKIN ayrıca geçtiğimiz gün gerçekleşen ve Port Madencilik Ticaret A Ş'nin iki milyar iki yüz beş milyon T L'ye aldığı ihale ile ilgili konuştu. Abdullah AKIN ihalenin yüz elli milyon dolara verildiğini dile getirerek, "Burası bir Afrika ülkesi değil ki siz Elazığ'ın zenginliğini çıkarıp buradaki insanları yok sayarak alıp götürüyorsunuz" ifadesinde bulundu.